Merhabalar dostlar, 30 Haziran 2025 arkadaşlar, bu hisselere ne para girmiş? Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane hisseye 100 milyon TL'nin üzerinde para girişi var. Baktığımız zaman ilk sıraya Koç Holding alıyor. 630 milyonluk bir para girişi söz konusu. Pehol 320 milyonluk, Bimaş 301 milyonluk, Turkcell 235 milyonluk, Türk Hava Yolları 235 milyonluk, Sahol 235 milyonluk, maşallah üçü de 235 milyonluk. Yapı Kredi 210 milyonluk ki tavan kapattı. İş CTR arkadaşlar 209 milyon, Pegasus 147 milyon, Migros 128 milyon, Tüpraş 116 milyonluk bir para girişi çıkışı arkadaşlar. Para girişi daha doğrusu 11 tane 2, 4, 6, 8, 10, 11 hissemizde resmen nur yağmış diyebileceğimiz. Ve bundan arkadaşlar ilk 3'te zaten 2 tane Bank of America en çok alan kısmında, gayet de güzel. Bank of America zaten arkadaşlar bugün tahtayı maşallah langır langır yukarı doğru çizmiş. Peki en çok para çıkışı olana baktığımız zaman Katılım Ev'de 236 milyonluk bir para çıkışı, Halkbank'ta 178 milyon, Fener'de 126 milyon, Turex'te de 106 milyonluk bir para çıkışı var ki bakın Fener'de para çıkışı olmasına rağmen arkadaşlar tavan yapmış gözüküyor. Hayırlısı bakalım. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekiyorum. Kendi hisseleriniz de burada varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. Bakalım günlük para çıkışları girişleri ne durumda. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum arkadaşlar. Üye olursanız daha makbule geçer. İyi akşamlar, sağ olasınız.